Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pocket City 2'yi oynuyoruz. Şehir tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Kendi şehrimin linkini de vereceğim. Açıklamada olacak. Öncelikle şehrimize girelim. Evet, şehir indi. Şimdi arkadaşlar şehri tek tek size göstereceğim. İsterseniz kendiniz de keşfedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya şöyle birkaç küçük güzel şey yaptım. Orta Çağ Kalesi yaptım arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Roma Elçiliği, Mısır Piramidi. Bunun karşısına da Çin böyle sarayı gibi bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi hemen burada da arkadaşlar minik bir üretim alanı var. Buraya demir, kıyafet ya da araç üretimi için yaptım. Şurada da küçük bir limanım var arkadaşlar. Bir de hemen kenarına tren istasyonu yaptım. Sırada şehri gezme vakti. Büyük projelerle dolu. Büyük yapılar koydum arkadaşlar. Olabildiğince geliştirdim. Gördüğünüz gibi geliri de çok büyük. 90 milyon TL'si var. Ve ek olarak 141 bin nüfusa sahip. Tabi siz isterseniz soru düzeltebilirsiniz. Bayağı büyük bir şehir oldu. Elektriğinden tutun suyuna her şeyini tek tek ayrıntılı bir şekilde yaptım. Uzay istasyonları da var. Az aşağısında giyim üretim fabrikaları ve gördüğünüz gibi uçak yani havalimanı var. Özel projelerim de var. Özel elektrik santralleri, hatta başkanlık evi bile yaptım. Ek bir bilgi daha, şehrin içine metro istasyonu koydum. Yani hemen hemen her yere gidebilecek metro istasyonları var. Tabii ben kullanmayı tam bilmiyorum. Siz kullanmayı biliyorsanız kullanırsınız. Gördüğünüz gibi. Şehrin hemen hemen her yerine gidiyor. Biraz karmaşık, kaybolabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Şehir hemen hemen her şeyi üretiyor arkadaşlar. Çiftliği var. Kendi tren istasyonu, havalimanı. Hemen hemen her şeyi üretiyor. Maden de. Zaten günlük özel cevher üretiyor. Madenleri de var. Gördüğünüz gibi.
Bir de burada turistlere özel bir otel bölgesi var. Az ilerisinde gördüğünüz gibi giyim fabrikaları. Onun hemen yanında da kayak merkezi ve sirk var arkadaşlar. İşte bunun dışında gördüğünüz gibi hemen hemen her şey var. Golf alanı, küçük bir ormanlık kamp alanı, orman kulübeleri de var. Yani hemen hemen kendi içinde küçük bir orman. Gördüğünüz gibi futbol sahası da var. Büyük projeler, şirket binaları, havalimanları, her şey var. Burada geri dönüşüm alanı var. Şurada da yeşil enerji projem var. Ve kendi küçük eğitim alanım. Günlük hemen hemen 1-1,5 milyon dolar arası para kazandırıyor. İstatistik tablosunda gördüğünüz gibi hemen hemen her şey çok iyi. İstihdam hariç, yanlış söylüyorsam özür dilerim. Kaynaklar da var. Bayağı bir kaynak topladım. Geliştirmelerin hepsini açamadım ama gördüğünüz gibi belli şeylerin gelişmesini açtım. İsterseniz buradan da vergileri arttırabilirsiniz. Arttırırsanız iyi bir para kazanmaya devam edersiniz. Ama mutluluk düşer. Biraz sonra evi de gezdireceğim. Gördüğünüz gibi havalimanı, her şeyi yaptım yani. Şehirde hemen hemen yok yok. Ek olarak belediye binasının arkasında da oyuncuya özel bir ev var. Tıklayarak girebilirsiniz. Ben dekor etmedim ama içinde eşyalar var. İsterseniz eşyaları satabilirsiniz. Kendinize yeniden eşyalar alabilirsiniz ya da sıfırdan dekor edin. Gördüğünüz gibi burası yatak odası, burası salon. Şu ilerideki odada lavabo olması lazım. Evet. Şimdi sırada şehrin nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan indirilme kutusuna basıyorsunuz. Çiti it yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Buraya size vereceğim kodu yazıyorsunuz. Ardından arkadaşlar indirme kutusuna basıyorsunuz. İnternetiniz varsa kısa bir süre içerisinde inecek. Kodu şuraya koyacağım arkadaşlar. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.